Işıkları kapatın.
Adamın biri kamyona binmiş.
Bir dakika dur.
Hocam ışıkları kapatın hocam konuş.
Kız ya kız.
Balıkesir'den Diyarbakır'a mal götürüyor.
Işıkları kapat.
Gece saat 3-4.
Biraz kıssın sesini ya.
Diyarbakır'a çok az kalmış.
Nereye?
Diyarbakır'a çok az kalmış.
Evet.
Ama gece saat 3-4 filan. Radyo dinliyor, müzik dinliyor. Gülpembe filan. Birden müzik kesilmiş. Burası Türkiye Radyo Televizyon Kurumu ve tüm Türkiye ortak yayınıdır. Biraz sonra yapacağımız açıklama tüm dünya televizyon ve radyolarında Birleşmiş Milletler'in talimatıyla eş zamanlı ve aynı cümleler yapılmaktadır. Ulan kamyon şoförü şaşırmış. Sevgili dünyalar, dünyamızı uzaylılar istila ediyorlar. Fakat ilk izlenimlerimiz uzaylıların dostane, yumuşak ve arkadaş canlısı olduğu kanaatimizdedir. 1 metre 80 santimle 1 metre arası. Vücut kısa, bacaklar kısa, kollar uzun. Kafa büyük. Bir canlı görürseniz bilin ki bu uzaylıdır. İstila ediyorlar bizi. Dünya olarak savunmaya geçeceğiz.
Aynen aynen.
Yalnız ilk izlenimlerimiz bu kısa boylu, kısa bacaklı, kısa bedenli, koca kafalı uzaylıların dostane şekilde geldikleri. Lütfen onlardan biriyle karşılaşırsanız sakın paniklemeyin. Sakın paniklemeyin. Şunu söyleyin. Önce kendinizi tanıtın. Nerelisiniz? İsminiz? Kendinizi kısaca tanıtın ve burada barışçıl amaçlarla yanınızdayız değil.
Evet.
Hiçbir reaksiyon yok. Korkmanıza gerek yok diye.
Gidiyorlar.
Bütün dünya ortak yayını. Bu Norveç'te, Amerika'da, Çin'de, Afrika'da, Türkiye'de ortak yayın.
Her yerde, her yerde, her yerde.
Bütün dünya televizyon ve radyoları aynı metni yayınlıyorlar. Yani dünya istila halinde. Ulan herif Diyarbakır'a kaldı 20 kilometre. Gece saat 4. Hafif yağmur çiseliyor buz gibi. Adamın korkudan çok affedersiniz küçük abdesti gelmiş çişi. Kamyonu kenara çekmiş. Otluğun oraya gelmiş. Çok affedersiniz küçük abdest. Aa, uzaylı! Kısa boylu, kısacık bacaklı, uzun kollu bir mahluk. İyi akşamlar demiş. Adım Mehmet Zengin. Balıkesirliyim. Kamyon şoförüyüm. Balıkesir'den Diyarbakır'a mal getiriyorum. Barışçıl amaçla buradayım. Yaratık bakmış. Adım Abuzer, Diyarbakırlıyım, şu anda da sıçıyorum demiş. Şimdi Çok affedersiniz. Hani bu kelime adamın biri kamyona binmiş.
Işıkları kapatın. Bir dakika dur. Hocam ışıkları kapatın hocam konuş.
Balıkesir'den Diyarbakır'a mal götürüyor.
Işıkları kapat.
Gece saat 3-4.
Biraz kıssın sesini ya.
Diyarbakır'a çok az kalmış.
Nereye?
Diyarbakır'a.
Evet.
Çok az kalmış. Ama gece saat 3-4 filan. Radyo dinliyor, müzik dinliyor. Gülpembe filan. Birden müzik kesilmiş. Burası Türkiye Radyo Televizyon Kurumu ve tüm Türkiye ortak yayınıdır. Biraz sonra yapacağımız açıklama tüm dünya televizyon ve radyolarında Birleşmiş Milletler'in talimatıyla eş zamanlı ve aynı cümleler yapılmaktadır. Ulan kamyon şoförü şaşırmış. Sevgili dünyalılar, dünyamızı uzaylılar istila ediyorlar. Fakat ilk izlenimlerimiz uzaylıların dostane, yumuşak ve arkadaş canlısı olduğu kanaatimizdedir. 1 metre 80 santimle 1 metre arası. Vücut kısa, bacaklar kısa, kollar uzun. Kafa büyük. Bir canlı görürseniz bilin ki bu uzaylıdır. İstila ediyorlar bizi. Dünya olarak savunmaya geçeceğiz.
Aynen aynen.
Yalnız ilk izlenimlerimiz bu kısa boylu, kısa bacaklı, kısa bedenli, koca kafalı uzaylıların dostane şekilde geldikleri. Lütfen onlardan biriyle karşılaşırsanız sakın paniklemeyin. Sakın paniklemeyin. Şunu söyleyin. Önce kendinizi tanıtın. Nerelisiniz? İsminiz? Kendinizi kısaca tanıtın ve burada barışçıl amaçlarla yanınızdayız değil.
Evet.
Hiçbir reaksiyon yok. Korkmanıza gerek yok diye.
Gidiyorlar.
Bütün dünya ortak yayını. Bu Norveç'te, Amerika'da, Çin'de, Afrika'da, Türkiye'de ortak yayın.
Her yerde, her yerde, her yerde.
Bütün dünya televizyon ve radyoları aynı metni yayınlıyorlar. Yani dünya istila halinde. Ulan herif Diyarbakır'a kaldı 20 kilometre. Gece saat 4. Hafif yağmur çiseliyor buz gibi. Adamın korkudan çok affedersiniz küçük abdesti gelmiş çişi. Abi, kamyonu kenara çekmiş. Otluğun oraya gelmiş. Çok affedersiniz küçük abdest. Aa, uzaylı! Kısa boylu, kısacık bacaklı, uzun kollu bir mahluk. İyi akşamlar demiş. Adım Mehmet Zengin. Balıkesirliyim. Kamyon şoförüyüm. Balıkesir'den Diyarbakır'a mal getiriyorum. Barışçıl amaçla buradayım. Yaratık bakmış. Adım Abuzer, Diyarbakırlıyım, şu anda da sıçıyorum demiş. Şimdi çok affedersiniz hani bu kelime